7 maç kaldı. Hedefimiz 7 maçı da almak suretiyle şampiyon olmak. Ben buradan büyük bir teşekkürü taraftarıma gönderiyorum. Bugün Ramazan taraftarların bir kısmı oruçlu olmasına rağmen sahayı hınca hınç doldurdular. Onlar büyük bir teşekkürü hak ediyor. Onların desteğiyle zaten şampiyonluk yürüyüşümüzde inşallah hedefine ulaşacak. Tabii gündem <laughs> şampiyonluk yolunda günden başka bir yerlere gidiyor. Bu gidişatta biz Galatasaraylılara kesinlikle memnun eden bir gidişat değil. Bugün şampiyonlukla çekiştiğimiz rakibimizin başkanı genel olağanüstü genel kurulunu topladı. Ve orada böyle bizi hayretlere, beni yönetimimi, bütün Galatasaraylıları hayretlere düşüren açıklamalarda bulunuyor. Şimdi değerli arkadaşlar, neresinden başlayayım bilmiyorum. O kadar büyük bir kalabalığın önünde, taraftarın önünde Galatasaraylı başkan vekilimi tehdit ediyor. Tehdit ama tehditi mutlaka siz de dinlemiştirsiniz diye düşünüyorum. Tehditin boyutu da küçük, evet. öyle lafsi bir tehdit değil. Topyekün bir tehdit. Bugün, yarın, bundan sonra nedir bu ya? Nedir bu? Biz nerede yaşıyoruz ya? Hiç ülkenin huzurunu düşünmüyor musun? Hiç bu 60 milyon taraftara hitap ediyoruz beraberce. 60 milyon insanı provoke etmek suretiyle istenmeyen olaylara sebep mi olmak istiyorsun? Bu durumdan vazife çıkarsa birisi benim başkan vekilime bir şey yapsa çoluğu var, çocuğu var, ailesi var. Tek başına aslanlar gibi dolaşıyor. Yani başına bir şey gelse. Bırakın onu. Sadece yöneticiler çerçevesinde değil. Büyük bir taraftar kitlesi. Geçmişte benzer olayları yaşadık ya. Taze da Trabzon'da bir olay yaşamışız. Daha onun ateşi sönmeden tekrar tehditlerle yani illa Gazi bir yöneticinin değil ama bir taraftarın böyle bir şeye uğraması, öldürülmesi memnun mu edecekti seni? kendisine sesleniyorum. Konuştuğun kelimeleri konuşmanı akşam gece yatmadan bir daha dinle. Bir daha dinle. O tehditlere, o konuşma tarzına kesinlikle bizden aynı seviyede bir cevap gelmez. Bir şampiyonluk için bir şampiyonluk için. Yani yapılanlara <laughs> herhangi bir yorum getirmek istemiyorum. Ama bir şampiyonluk için değer mi? Yani bir can gitse veya da bir saldırı olsa işte Trabzon'da yaşadık. Onun üzüntüsü daha bitmeden, onun tartışmaları daha bitmeden bir provokasyonla insanları tehdit eden ve buradan da vazife çıkaracak insanlar olmasından dolayı çok üzüldüm. Son derece üzgünüm. Ben onun abisi yaşındayım. Şunu bilsin ki şampiyonluklar öyle tehditle falan kazanılır. Şampiyonlar mertçe, delikanlı gibi sahada mücadeleyle kazanılıyor. Bunu bilmesinde fayda var. Bu bir değil, iki değil benzer tehdidi federasyondaki bir toplantıda da yapmıştı. Orada da aynı şekilde Erdem Bey'i tehdit etmeye kalktı. Ben de oradayım. Gereken cevabı aldı, yerine oturdu. Ayıptır yani şimdi baktığınız zaman kendisi eğitimli, yurt dışında eğitim görmüş çok önemli bir ailenin ferdi ya yakışıyor mu? Ya? Yakışıyor mu? Tekrar söylüyorum. Akşam konuşmasını bir daha dinlesin. Ne yapmak istediğini yani o bir sakin akıl süzgecinden geçirsin ve yorumunu kendi kendisine yapsın. Hiç bu manada bizi zorlamasın. Galatasaray Spor Kulübü yönetimi ve Galatasaraylılar hiçbir zaman onun seviyesine inmeyecek. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii laf bitmiyor. Yani söylenecek o kadar çok şey e, var. Buradaki en önemli vurgulanması gereken şey ülkenin huzuru. 60 milyondan bahsediyoruz. Ülkemiz zaten 80 milyon. 85 milyon. 60 milyon insanı birbirine kırdırmaya yönelik cümleler duydum ben. Cümleler duydum. Yani bir ülkede yani bu kadar birliği, beraberliği tehdit eden bir konuşma olamaz. Ben bugüne kadar hiçbir şeyde hiçbir spor adamında veyahut da hiç kimseden böyle açık e, tehdit duymadım. Başka bir sektörü çağrıştırıyor yapılan konuşmaları. Acilen buradan e, Cumhuriyet Savcılarını göreve çağırıyorum. Cumhuriyet Savcıları resen hemen hareket etmelidir bu konuşma, bu tehdit cezasız kalmaması lazım. Çok üzgünüm değerli arkadaşlar. Bir futbol adamı olarak, futbola hizmet eden kişiler olarak neyi konuşuyoruz ya? Yani? Birbirimizi tehdit ediyoruz. Bugün, yarın, gelecekte. Siz yazdıklarınızla e, topluma, spor camialarına yön veriyorsunuz. Biraz bu konuya neşter at. Gidişatımız doğru gidişat, iyi bir gidişat değil. Sözlerini bitirirken tekrar Cumhuriyet Savcılarını göreve çağırıyorum. Hukukun artık işlemesi, hukukun bu işte gereğini yapmasını bekliyoruz Galatasaray olarak. Olayı olayla ilgili söylemek istediğim bu kadar. Artık bundan sonra ben kendi taraftarıma, bütün taraftarlara, bütün futbol severlere de itidali tavsiye ediyorum. Geldiğimiz nokta çok kötü. Onun için futbol seven, sporu seven herkesin artık e, itidalli davranması ve kontrolsüz hareketlerden, kontrolsüz laflardan sakınması gerektiğini düşünüyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın. Hoş hoş